sevmiyor. Seviyor, sevmiyor. İşe yaramaz çiçek. Seviyor, sevmiyor. Seviyor, sevmiyor. Seviyor, sevmiyor. Bu da işe yaramaz. Seviyor, sevmiyor. Seviyor, sevmiyor. Seviyor, sevmiyor. Ah. Hı. Seviyor, sevmiyor. Seviyor, sevmiyor. Seviyor, sevmiyor.
Sen ne yaptın böyle?
Bu çiçekler pek güzel değil. Acaba onları hangi aptal getirdi? Şimdi temizlerim etrafı. Hemen mutfağa gidip süpürgeyi alayım.
Sen aslında çiçekleri değil benim duygularımı yoldun Aaliya. Şimdi onları süpürecek misin?
Çiçekler nereye gitti?
Alaraka'dan onları temizlemesini istedim.
Neden bana söylemedin?
Şimdi söylüyorum işte. Bu çiçekleri karıma aldım. Onları nasıl çöpe atabilirim?
O çiçekleri kim aldı?
Sen mi aldın? Kimeydi?
Ben Aru ve Sena için aldım. Onlar çiçekleri çok sever. O yüzden almıştım. Odalarına gittim ama uyumuşlardı. <laughs> Ben de bizim odaya getirdim.
Aa, çok özür dilerim. Ben hepsini yoldum.
Önemli değil. Onlar sadece çiçek.
Patel Hukuk Bürosu mu? Affedersin, senin telefonunmuş. Onu benimki sanıp açtım. Patel Hukuk Bürosu diye bir yerden aradılar.
<laughs> Hukuk bürosu mu? Bu aralar beni nedense o kadar çok yanlış numara arıyor ki artık telefonumu açmak bile istemiyorum. <laughs> Hukuk bürosuyla benim ne işim olabilir ki? Öyle değil mi?
Evet, insanlar bazen dikkat etmeden numaralara basıp duruyor.
Çok haklısın.
Tamam, siz ikiniz kahvaltı edin, sonra görüşürüz.
Tamam. Aaliya Zeyn Abdullah. Allah'ın sevgili kullarından olabilirsin ama benim yalanımı o kadar kolayca ortaya çıkaramazsın.
Çiçekler nereye gitti?
Alaraka'dan onları temizlemesini istedim.
Aşk dediğin şey var ya, çok tuhaf bir duygudur. Sadece o yolun nereye vardığını umursamayanlar aşk yolculuğunun gerçek anlamda keyfini çıkarır. Sen de öyle yap. Zeyn'e git ve ona olan bütün duygularını ifade et.
Çok haklısın dayı. Hem zaten ben Zeyn'in ne düşündüğünden, ne diyeceğinden ve sözünü değiştirmesinden neden bu kadar endişe ediyorum ki? Neden sadece kalbimin sesini dinlemiyorum? Sen bana bu çiçekleri çöpe attığını söylemiştin.
Ha evet. Alaraka'ya onları atmasını söyledim. Ama galiba burada bırakmış. Zaten bu aralar o kadar dikkatsiz ki.
Alaraka mı dikkatsiz?
Evet öyle. Sanırım onu Çand'a şikayet etmem gerekecek.
Zeyn, Ben sana bir şey söyleyecektim.
Söyle o zaman, bunun için izne ihtiyacın var mı?
Sorun izin değil. Umarım bir işin yoktur. Yani şu anda kafanın takıldığı bir şeyler var mı?
Bunu mu söyleyecektin?
Yo yo. Aslında benim sana söylemek istediğim şey yani dayım söylememi istedi. Yani ben sana söylemek istedim. Ama sonra dayım bana dedi ki sen dedi...
Bana sen mi bir şey söylemek istiyorsun? Yoksa babamın söylemeni istediği bir şey mi var? Önce buna karar ver.
Ben de bunu diyorum. Ben söylemek istiyorum ama dayım bile dedi ki yani sonuçta biz ikimiz de düşünüyoruz ki...
Şşş. Derin bir nefes al. Şimdi ver. Şimdi konuş. Bana ne söyleyeceksin?
Zeyn, ben sana söylemek istediğim şey...
Evet.
Ben
Sen ne?
sadece...
Evet, devam et. Hadi.
Ben seni... Alo?
Bayan Aaliya, Mirhan'ın kefaletle serbest bırakıldığını bildirmek istedim.
Ne? Ne zaman? Kim çıkardı?
Kardeşi, Gulam Haydar Alihan.
Teşekkür ederim.
İyi günler.
Ne oldu?